Merhaba. Herkese tekrar merhaba. Az önce SPK bülteni yayınlandı ve bültene göre İmaş makinenin halka arz fiyatı 15 TL olarak belirlenmiş. Bir ay önce yaptığım İmaş makine incelemesinde de 15 TL fiyatta halka arz olacağını söylemiştim. İttihat payı bırakarak. Belirlenen fiyat değerinde bir fiyat. Selva'daki yolu izlemediler. Selva'da çok düşük fiyattan halka arz ettiler ve şu an Selva'yı 3 liradan halka arz etti. Selva 18 liraya çıktı. 6 kat Selva'da bir artış meydana geldi. İmaş'ı da normal fiyatından halka arz ettiler. Ya bunda ne kadar yükseltirler onu bilemiyorum. Şu anda hangi yolu izlerler? Çünkü Selva'da 6 kat arttığını insanlar gördü. Gören insanlar İmaş'a hücum eder. İmaş'ı da ellerinden çıkartırlar. Yani %100 çıkardıktan sonra muhtemelen. Yani bunların nasıl bir yol izleyeceğini kestiremiyorum açıkçası. İmaş makinenin halka arz olduktan sonra bir %100 yapıp sonra tekrar çıkıyor beklentisi altında insanların hisseye hücum etmesi ve sonra malı ellerinde bulması olası. Çünkü normal fiyattan çıkarıyorlar. Yani bir Selva gibi böyle 5-6 kat beklemek çok gerçekçi değil arkadaşlar. 15 TL 37 milyon lot halka arz ediliyor. 15 TL'den hesaplanacak olursak toplam İmaş'ın piyasa değeri 555 milyon TL'ye denk geliyor. İyi bir para. Yani buradan hareketle yarın veya önümüzdeki haftalarda ittifakın durumu ne olur diye çok soru geldi özelden. Şöyle bir tahminde bulunuyorum ben. Selva Gıda halka arzı haberlerinden sonra İttifak Holding hisselerini vermişlerdi. Yani veriyor gibi gösterip fiyatı düşürmüşlerdi. Yani insanlara bir hisse kakalama olayı aslında olmadı. Düşük işlem hacimleriyle ittifakı düşürdüler. Şimdi aynı senaryo gerçekleşir mi? Açıkçası ben olası görmüyorum. Bu sefer ters köşe yapıp hisselerini Selva'daki gibi olacağını düşünüp hisselerini satanların hisselerini kapacaklarını düşünüyorum ama tabii dediğim gibi bu insanların ne olacağı, ne yapacağı belli olmaz. Yanıltıyorlar. Sürekli insanları yanıltıyorlar.
Hisse şu anda İttifak Holding hissesi ben öneride bulunduğum zaman 1.10 1.20 civarlarındaydı. Şimdi 1.60 küsüre çıktı. Yaklaşık %40 %50 bir değer kazandı. Hissenin hala alınması gerektiğini, çünkü 4.47 bir hedef fiyat belirtmiştim. Hissenin hala alınabileceğini buradan tekrar ifade etmek istiyorum. Yani bu fiyatlarda hala tarihin en düşük seviyelerinde dolar bazında emlak fiyatları almış 3 kat çıkmış, gayrimenkul fiyatları çıkmışken çok büyük miktarda gayrimenkul stoku olan ve imaş makine gibi, Adese gibi, SEHA gibi şirketler elinde bulunan ittifakın bu fiyatların ucuz olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle olabilir. Önce bir yukarı çıkış gösterebilir. Sonra insanlar sonra bir hisseyi verirler. Hisse düşecek, taban olacakmış gibi bir davranış sergiletebilirler. Bu arada tekrar bir onlara 1.20'lere gelecek korkusuyla satanların hisselerine el koyabilirler. Yani benim kafamdaki senaryo bu. Ama tabii dediğim gibi bu benim düşüncelerim. Gerçekleşir veya gerçekleşmez. Hep birlikte göreceğiz. Başkasının düşünceleriyle hareket etmeyin. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Yani uzun vadeli düşünüyorsanız, bu düşüşleri, çıkışları göz ardı edecekseniz, paranızı borç olarak almadıysanız o zaman İttifak Holding hala cazip. İttifak Holding hissesi. Çünkü dediğim gibi dolar bazında fiyatları artmışken bu çok da düşmedi. Tam tersi 2,5 fiyatlarındayken uzun süre bekletildi. Sonra aşağı sürüldü. Sonuç itibariyle yarın bir artış bekliyorum ben. Ama sonrasında geçici bir düşüş olur mu? Sonra oradan tavan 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 gider mi? Bunu şu anda kestirmek güç ama uzun vadede mutlaka kazandıracak bir hisse. Ee, yani çok uzun süredir takip ettiğim bir hisse. Bu arada diğer incelemelerimize bakarsanız diğer Petkim'de olsun, Genel olsun, yani dediğim değerlerde geliyorlar. Çünkü hala ucuz kaldı o hisseler. <clears throat> Hepinize iyi akşamlar diliyorum.